Skolyoz omurganın servikal, torakal ve lomberde lateral dönüşleri ve rotasyonlarıyla seyreden, omuriliğin kanal darlıklarına neden olabilen, iç organlar özellikle akciğer ve kalp basılarına neden olabilen omurganın eğriliği olarak tarif edilebilecek bir hastalıktır. İdrar kaçırma, ayaklarda güçsüzlük, yürüme zorluğu, ciddi derecede ağrı, bel bacaklarda ağrı, belli bir mesafe yol yürüdükten sonra dinlenme ihtiyacı, bunların hepsi olabilir. Etkilenen alana göre. Genelde bu konjenital skolyozlar, e, tetrikort, işte diastomatomiyeli gibi konjenital problemlerle beraber e, eşlik ettiği için e, bu tür durumlarda nörojen mesane, idrar kontrolünde sıkıntı, idrar retansiyonu yapamama, büyük abdestle ilgili e, sıkıntı yaşama ihtimalleri çok yüksek. Sonradan olan omurga eğriliği, skolyoz, bu bir travma sonrası omurgada multiple kemik kırıkları, buna bağlı olarak kifoskolyotik değişiklikler olabilir. Skolyozda cerrahi kararı vermemizde en önemli faktör skolyozun açısı, hastamızın yaşı, hastamızın genel durum olarak görüntüsü ve skolyoza bağlı olarak kalp, akciğer, solunum sıkıntısına neden olabilecek bası bulguları, bunlar belirler. Tabii kozmetik sebeplere bağlı olarak da özellikle genç yaş grubu, on iki on üç yaş, on sekiz yaş grubuna kadar ciddi derecede skolyoz için görüntüsel rahatsızlıktan dolayı cerrahi endikasyon koyduğumuz hastalarımız da var. Burada ilk on dereceye kadar cerrahi endikasyona gerek yok. on ile kırk kırk beş derece arası cerrahi endikasyon hem sosyal nedenlere hem bası bulgularına bağlı olarak değişiyor. Ama kırk beş derece üstü skolyozlar için kesinlikle cerrahi endikasyon var. Burada önemli olan şu, hastanın yaşı, hastanın erkek ve kız çocuklarımız için on sekiz yirmi bir yaş bandına kadar büyümeleri göz önüne alındığında, yani tanı konulduktan sonra çok fazla vakit geçirmeden, zaman kaybetmeden, omurgada kalıcı eğrilik tam belirgin bir şekilde tesis olmadan yakın takibi alıp önce egzersizler, bu egzersizlerin içinde en önemli olan yüzme, gerekirse ortezlerle desteklenerek omurganın eğriliğini düzeltmeye çalışma. Tabii bu açı, skolyoz açısının artmasına bağlı olarak ortez ve yüzme, işte barfix, spor egzersizlerle toparlanamayan omurga durumları ve giderek de derecesi artan skolyozlarda cerrahi tedavi endikasyonu vardır. Cerrahi tedavide hastanın enstrümantasyonu yapılır. Posteriordan, yani sırt bölgesinden, bel bölgesinden açılarak omurgada transpediküler poliaksiyel vidalar kullanılarak ve belli aralıklara osteotomiler, yani kemik Parçalar alınarak omurga adım adım düzleştirilir. Burada biz cerrahi esnada muhakkak nöromonitör eşliğinde yapıyoruz. Tek tek sinir uyarılarını alıyoruz. Tek tek omurilikten çıkan sinir köklerinin E M G yansımasını vaka esnasında anlık olarak görüyoruz. Bu şekilde cerrahisini yapıyoruz. Bir skolyoz cerrahisi yaklaşık üç üç buçuk saat bandında sürüyor. Bizim açımızdan cerrahi risk olarak da yüzde üçlerde cerrahi riskimiz var. Ertesi gün hastamızı kaldırıyoruz, mobilize ediyoruz. Tabii üç aylık bir korse ya da ortez kullanmamız uygun oluyor. Skolyoz cerrahisinden sonra bir altı ay sonra hafif sporlar yapılabilir. Ağır sporlar uzun bir süre yasak, yapılmamasında fayda var. Hastayı diyelim on üç on sekiz yaş grup aralığında ameliyat ettik. Yaklaşık bir beş altı sene üstünden zaman geçti. Hasta gelişimini tamamladı. yirmi iki yirmi üç yaş bandına geldi. Bayan veya erkek, yani çok fark etmez. yirmi üç yirmi dört bandına geldi. Yaptığımız enstrümanları çıkarabiliriz. Çünkü yanlara hem yapay greft hem de osteotomilerden aldığımız omurga kemik parçalarını serip E, füzyon işlemi yapıyoruz. Yani hastamız skolyoz cerrahisi geçirdi. E, diyelim on üç on dört yaşında, yirmi iki yirmi üç yaşlarında. Diyelim geçirdi on yedi yaşında, yirmi iki yirmi üç yaşlarında artık füzyona gittiğini karar verip e, hastadan bütün enstrümanları, yani platin, vida dediğimiz poliaksiyel yapıları çıkarabiliriz. Ondan sonra da tamamen hayatına normal olarak devam edebilir. Skolyozu var ama kliniği yok diyelim. Kliniği yok ama e, görüntü, postür, duruş olarak e, şikayeti varsa kesin cerrahi. Ama kliniği de varsa hastanın, yani burada bu kaza sonrası kemikte bir kırılma, defekt, kayma, buna bağlı skolyoz gelişmiş ama nörolojik olarak da ağrısı, işte yürümede güçlük, idrar kaçırma, yani nörolojik bir defisit de beraberinde varsa kesinlikle cerrahi zaten. Hani bunu zaman geçirmeden geç kalınmış mı oluyor diye sorarsanız geç kalınmış olmuyor. Bu tür durumlarda yapacağımız şey şu: osteotomiyi biraz geniş tutuyoruz. Osteotomi dediğimiz olayda da yan olarak kaynamış omurgayı tekrar kırıp, açıp, kesip, düzeltip o şekilde sabitliyoruz.